Evet, merhaba arkadaşlar. Araç LPG'ye geçmiyor. Neleri kontrol etmemiz gerekiyor, onları göstermek istiyorum. Burada bizim LPG düğmemiz var. Kontağı açıyoruz. Şuradaki sarı ışık yanıp sönüyorsa açacağız. 2-3 saniye sonra sönmesi gerekiyor. Bu düğmenin çalıştığını gösteriyor. Şimdi ön tarafa geçiyoruz. Burada kontrol etmemiz gereken şeyler kesiciler. İlk olarak gaz kesici. Şimdi elimde benim test aletim var. Bunu kontak olarak düşünebilirsiniz. Ben kontağı aç kapa yapmak istemiyorum. Buradan bu artı gelen kısmı basıyoruz. Bak, sesi duyuyorsunuz. Bu kesici açıyor. Daha sonra regülatörün üzerindeki kesiciye geçiyoruz. Bakıyoruz. Bu da açıyor. Bu ikisinin çalıştığını gösteriyor. Bir de arkada şamandıra var. Şamandırayı da aynı şekilde deniyoruz. Bunlarda problem yoksa, geçiyorsa, aracınızda gaz varsa tabii ki ve ateşlemede sıkıntı yoksa aracınız çalışır. Kontrol etmeniz gereken malzemeler bunlar. İyi günler.